Yenge ne yapıyorsun?
Hocamdan kargo geldi kuzum. Kargo açayım, acaba bana ne gönderdi? Bir tane bebek. Bir de mektup var içinde. Sevgili kızım Fatme, senin için istihareye yattım. Rüyamda saksıya yumurta koyanın küçük görümcen olduğunu gördüm. Kızım, sana Woodoo bebeği göndereyim. İğneler de paketin içinde, istediğin yerlerine sokunca negatif enerjiden kurtulup rahatlayacaksın. Esenlikler dilerim. Hocam Allah razı olsun sizden. Ben de tam o kişiden şüpheleniydim zaten. Şimdi gözlerine iğneleri sokuyum. İnşallah kem gözleri artık benden uzak olsun. Vallahi billahi ben kovmaya bıktım, karı gelmeye bıkmayı. Rahatladım mı? Rahatlayamadım hocam. Hocam durun, şimdi bir planım var. Hocam bir saniye. Hocam kafasını az kaldı. Hocam şu an kuşlar kadar rahatım. Allah sizden razı olsun hocam.